Evet, oraya oynayacak. Şimdi Musa, transferle ilgili üç kişiye odaklanacağız. Eren Dinkçi, Rafa Silva, Christian Eriksen. Hazır mısın?
Hazırım.
Dostlar, yayını likelayalım lütfen. Bu bölümde transfer konuşacağız. Anlık beş yüz kişiye yaklaştık Facebook'la beraber. Sizlerden ricamız yayını likelamanız. Özellikle Rafa Silva ve Eren Dinkçi, bu üç isimle ilgili özel bilgiler vereceğim sizlere. Ee, bunu belirtmiş olayım. Mertens yerine Eriksen planı. Eriksen yaşadığı kalp rahatsızlığı bilmem ne vesaire denmiş burada. Şimdi Musa, ilk olarak Eriksen bilgisini vereyim. Eriksen'in inanılmaz Galatasaray'a gelmesi konusunda P R yapılıyor. Fakat Eriksen Galatasaray'ın orta sahadaki transfer listesinde beşinci altıncı sırada. İlk sırada Rafa Silva varmış arkadaşlar. An itibariyle. An itibariyle ilk sırada Rafa Silva varmış. İkinci özel bilgi. Arkadaşlar, fiyatında bir düşüş olursa yaklaşık yüzde kırk. Yani Galatasaray altı milyon euro teklif etmiş. Puertas. Neydi? Ne Puertas'tı? Bu şeydeki Ciloa'daki çocuk. Cameron Puertas. Evet, Cameron Puertas, adını unuttum. on milyon euro istemişler Cameron Puertas için. Eğer beş altı bandına inerse Ciloas takımı, Musa, Rafa Silva'dan sonra Galatasaray'ın listesindeki isim e, Puertas. Dybala negatif davranıyormuş. Dybala da var listede. Ama Dybala daha negatif noktada. Cimbom'un Silva planı denmiş. Mertens'in varisi Rafa Silva. Bak, diğer tarafta Mertens'in varisi Eriksen, burada Mertens'in varisi Rafa Silva denmiş. Ve doğru, yani şu an teknik ekibin Mertens'in yerine kadroya katmak istediği ilk isim Christian Eriksen değil, Rafa Silva. Rafa Silva da bu sezon inanılmaz bir performans ortaya koydu. Yani e, sözleşmesi sezon sonunda bitiyor. Galatasaray imza parası artı üç artı bir kontrat önermeyi planlıyormuş Musa. Yani e, benim tahminimce dört milyon euro imza parası, dört bonuslarla beraber de dört milyon euroyu bulan bir yıllık ücret teklifinde bulunacağız. Benim tahminimce. otuz yaşındaki on numaraya. E, Portekizli futbolcu sağ kanat sol kanatta da oynuyor ama esas pozisyonu Musa on numara forvet arkası. Mertens gibi de kullanabiliyorsun. Bu sezon kırk dört maç, on sekiz gol, on dört asist.
Ee, Portekiz Ligi'nde yirmi beş maç on iki gol on bir asist. Şampiyonlar Ligi'nde altı maç iki gol. Avrupa Ligi'nde dört maç bir gol. Yani muazzam bir performans ortaya koyuyor. Arkadaşlar bu noktada bana güvenin. Galatasaray'ın şu an orta sahadaki transfer listesindeki an itibariyle en güçlü aday Rafa Silva. İkinci sırada Dybala var ama Dybala şey Puertas var ama Puertas'ın parasının düşmesi bekleniyor. Üçüncü sırada Dybala var. Eriksen ise listenin en altlarında yer alıyor Musa.
Yani zaten herkes de sorduğunda Eriksen'den bir kere biraz uzak durmaları gerekiyor. Yani o sağlık problemleri, yani inşallah iyidir. Bir sıkıntısı olmaz. Hani bir e, futbol sever olarak veya insani boyutuyla inşallah iyidir. Bu ayrı bir şey ama hani böyle bir riskli bir durum söz konusuysa sen bu riske giremezsin. Hani elinde sen çok
Ya doktorlar oynayabilir demiş ama Musa.
oynayamazsa bak mesela örnek veriyorum.
Ya ben bak Musa, sağlık riskinden ziyade e, orada Galatasaray adına yeterince yaratıcı bir oyuncu değil. Yani Christian Eriksen bir Mertens'in hücum zekasına, hücum yeteneklerine veya bir Rafa Silva'nın veya bir Dybala'nın hücum veya bir Kamada'nın hücum zekasına sahip değil şu an bana göre. O performansa sahip değil Christian Eriksen. Eriksen bence hata olur. Ama Galatasaray gerçekten takımı orta sahada organize edecek skorer bir orta saha arıyorsa bak bu Dybala olur.
Bence
Bu e, Rafa Silva olur. Bu Kamada olur. Bu Puertas da olabilir ama Puertas'la ilgili benim çekincem şu. Ben iki Fenerbahçe maçında hiç beğenmedim Musa Puertas'ı. Ee, Dospati köp- e, Köpek Eğitim Hizmetlerinden özür dilemek istiyorum Musa. Dün e, dikey yaptığım yayında e, mesajlarını geç fark ettim ve geç okudum. Desteği için teşekkür ediyorum. E, Dospati Köpek Eğitim Merkezi'ne sağ olsun. Dün için de kusura bakmasın.
o zaman, o zaman, o zaman bir de bir soru daha soralım. Arkadaşlar, e, Eyüp Yıldız'ın dikey yaptığı yayını nasıl buldunuz? Arada biz böyle yayınlar da yapacağız. Onu da haber verelim. Hatta ve hatta aslında güzel de olacak. Yaz döneminde de pat bir anda Eyüp Yıldız transferle alakalı bilgi vermek adına e, yayın açıp sizlere bilgi veriyor olabilir. E, bunu da bilgisini verelim. Bence güzel olacak diye düşünüyorum ama sizlerin de fikirlerini alalım. Normalde böyle bir yayını kurmak için bayağı bir meşakkat gerekiyor ama o yayın için meşakkat gerekmiyor. Net bir şekilde hemen kurabiliriz ve direkt yayına bağlanabiliriz diye düşünüyorum.
Evet e, arkadaşlar videonun altında da Rafa Silva ile ilgili görüşlerinizi yazın. Orta sahada şu an en çok istediğimiz isim Rafa Silva. Bir de Musa Eren Dinkçi var. Her gün soruyorum Eren Dinkçi'yi. Yani Eren e, Galatasaray'ın yerli transferleri ham transferi noktasında e, en önemli hamlesi olacak Musa Eren Dinkçi. Ve Galatasaray bu noktada eminim Fenerbahçe'de devreye girecek. Bak bir süre sonra Fenerbahçe'de Eren Dinkçi için teklif yaptı diye duyacağız. Murat Erol'a teşekkür ediyoruz Süper Chat'i için, Süper Sticker'ı için. on kırk beş sağ olsun. Ee, burada ne denmiş? Almanya'da ava çıkan Galatasaray Heidenheim'dan Eren Dinkçi'ye kanca atmıştı. Bonservisi Werder Bremen'de olan yirmi iki yaşındaki sağ kanat Leipzig, Dortmund, Leverkusen'in radarına girdi. Şimdi Musa, bu çocuk Galatasaraylı ama Dortmund çok iyi bir teklifle, çok iyi bir parayla gelirse kafasını karıştırabilir. Ee, şu anda eğilimi benim duyduğum kadarıyla değerli arkadaşlar, Eren Dinkçi'nin eğilimi şu anda Galatasaray'da oynamaktan yana. Burada oynadığı pozisyonları da görüyorsunuz. Sağ forvet ve santrafor. Barış Alper Yılmaz'ın Musa e, bir benzeri diyebiliriz. Barış bir tık daha güçlü. Yani Barış böyle e, hani Barış kavgaya dövüşe de geliyor. Kavga dövüşten kastım omuz omuza mücadeleden bahsediyorum. Eren daha te- teknik, daha böyle inceci bir oyuncu. Onu belirtelim. Saha görüşü biraz daha iyi. Bence Eren mesela şurada da oynar. Yani on numara pozisyonunda da oynar Musa. Merkezde de oynar yani. Ee, burada ne yaz, ne bilgisi verimiz? yirmi altı maç, dokuz gol, dört asist. Ee, milli takımda da inşallah Türkiye'yi seçecek. Foto maçın e, hazırladığı bir görsel. Piyasa değeri altı milyon euro. Fakat beş milyon euro çıkış maddesi var Musa. beş milyon euro Eren'le anlaşırsan, Eren tamam ben Galatasaray'a evet dedim derse beş milyon euroyu veriyorsun ve Eren'i kadrona katıyorsun Musa.
Evet.
Son duyumumda Eren'in Galatasaray'da oynamaya sıcak baktığı yönünde.
Ya ben bu tarz oyunculara bayılıyorum zaten. Söylemiştim ama Galatasaray ne yapacaksa hızlı davranmak mecburiyetinde. Neden? Onu da söyleyeyim. E, transfer döneminden ziyade Avrupa Şampiyonası oynanacak yazın. Orada e, Eren'le alakalı Eren'in kafasını çelmeye yakın ta- takımlar olabilir. Maddi anlamda da mal Maddi anlamda da Eren'in istediği rakamların çok çok üst seviyesinde rakamlara çıkıp Eren'i bir anda bir bakmışın hop başka bir takıma gitmiş olarak görebiliriz. Bu tarzda bir oyuncuyu Türkiye'den birine bir takımdan almaya kalksan sana dokuz on milyon civarında bir fiyat biçerler ki bu da başka bir gerçekliği. O yüzden Galatasaray hızlı davranmak mecburiyetinde.
Evet, bu arada e, bir arkadaşımız ilk foto maçta İlkay Gündoğan haberi var demişti. İlkay e, treni kaçtı arkadaşlar. Yani İlkay'ı artık unutalım. Bruce Ali Koç iki Nisan'da çıkar yine toplumu gerer. Hakemleri etkisi altına alır sonra da çıkıp mağdur oynar demiş. Yani bu konuya yayının başında değindik. Transfer konuşuyoruz ama zaten Fenerbahçe'nin çekilmesi gibi bir durum söz konusu değil. Çekilmesinler de zaten. Ee, Metin Özyeşil, Eren çok iyi hücum presi yapan bir futbolcu. Valla Eren'in bütün istatistiklerini takip ediyorum arkadaşlar. İş biraz daha transfer dönemine girsin, biraz daha netleşsin. Ee, Eren Dinkçi'yi anlatan bir video çekeceğim. Artı Musa, Derrick Köhn'le ilgili çektiğim video var. Gelmeden çektiğim video var. Burada tabii e, Emdez'den, Mustafa'dan da teşekkürlerimizi iletelim. Ondan da bilgi almıştık. Derrick Köhn'ü nasıl tarif ettiysek, nasıl anlattıysak tam olarak öyle bir futbolcu çıktı. Yakında Eren Dinkçi için de bir video çekeceğim. Hatta Musa bir arada Can Uzun'u elimizden nasıl kaçırdığımızı anlatacağım. Burada Dursun Başkan'a biraz sitem edeceksiniz. Maalesef onun böyle elinin birazcık kapalı olması ba- bazen Galatasaray'a zarar ettiriyor. Yani bir milyon euro vermeyip tasarruf ediyor Galatasaray adına o anlık. Ama sonra on beş milyon euroluk, yirmi milyonluk futbolcuyu biz elimizden kaçırmış oluyoruz. Maalesef böyle durumlar var. Eren Dinkçi de şu an itibariyle Musa Galatasaray'da oynamaya sıcak bakıyor. Çünkü biliyor ki Galatasaray'da kendisini gösterirse Almanya'nın, İngiltere'nin, İspanya'nın, İtalya'nın en iyi kulüplerine transfer olabilir. Galatasaray bu noktada kendisini ispatlamış bir kulüp. Eren Dinkçi ile ilgili senin ekleyecek bir şeyin var mı Musa?
Yok. Benim ekleyecek bir durumum yok. Ee, Eren dediğim gibi Galatasaray için çok değerli bir oyuncu olabilir. Yani bunu değerlendirmeleri lazım. O anlamda da e, net bir şekilde Galatasaray'ın buna karşı e, ne derler? Hızlı davranması gerekiyor.
Evet, Yusuf Yazıcı da bu arada listemizde. Ama e, isteyeceği ücretle ilgili bir takım pazarlıklar devam ediyor diye duyuyorum. Musa, ağzına sağlık. Sizin de saat on ikide yayınınız var. Derin Haber bin dokuz yüz beşi de izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Biz şimdilik müsaade istiyoruz. Ee, akşamki yayınlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.